Luna Medya ve RatelMedya sunar.
Türkiye'nin Lider Bebek Ürünleri Markası ödülünü almak üzere OİOİ adına Kurumsal İletişim ve Pazarlama Direktörü Sayın Seda Güneysu Çelik'i davet ediyoruz alkışlarınızla.
Seda Hanım geliyor efendim. Podyumumuzda emin adımlarla. Oy oy. Türkiye'nin lider bebek ürünleri markası.
Tebrik ediyoruz.
Merhaba, herkese iyi akşamlar diliyorum. Biz OİOİ ailesi olarak 2014 yılından beri Türkiye'de ve dünyanın 70 ülkesinde önceliği sağlık ve kalite olan ebeveynlerle ürünlerimizi buluşturuyoruz. Türkiye'nin 100. yaş gününde biz de bu akşam benim en büyük dileğim inşallah Türkiye'yi gururla temsil eden 100. yaşımızı kutlayan bir marka olmak. Gelecekle ilgili en büyük temennim bu. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Tebrik ediyoruz biz de.
Biz teşekkür ediyoruz efendim. Tebrik ediyoruz ödülünüzü. Saygılar, sevgiler. Ve 100. Yıl marka ödülleri devam ediyor.